Kitabımızdan yapmış olduğumuz örneklere devam ediyoruz. Bu sayfadaki örnekler konuyu kavramanız için çok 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 önemli ve başka kaynaklarda da yok açıkçası. Bu nedenle tekrardan çözmek istiyorum ve sizin de tekrardan anlamanızı rica ediyorum. A bölü üç küçüktür beş bölü üç sıralamasına göre A'nın alabileceği kaç farklı doğal sayı vardır? Bakın, bazılarınız derste sonsuz tane değer alabilir diyorsunuz. Evet, A sayısı sonsuz tane değer alabilir. Ancak doğal sayı olarak bizde soruyu kısıtlamış. Bu nedenle sonsuz tane değer almaz doğal sayı istediği için. Şimdi paydalar eşit olduğu zaman payı büyük olan büyük oluyordu. beş bölü üç A bölü üçten büyükmüş. Demek ki A sayısı beşten küçük doğal sayıları içeriyor. Yani A dediğimiz sayı dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir. Toplamda beş farklı doğal sayı değeri alabilir. A bölü dört büyüktür on beş bölü sekiz sıralamasına göre A en az kaçtır? Farkındaysanız bir önceki soru gibi payda eşit değil. Paydalar farklı ve pay kısmında bir adet bilinmeyen var. Şimdi çocuklar, pay neredeyse tam tersi zıttını eşitlemeye çalışacağız. Yani ne demek istiyoruz? Pay, e, pay kısmında bilinmeyen olduğu için paydaları eşitlemek zorundayız. sekiz ve dördü birbirine eşitlemek istiyoruz. dördü iki ile genişletirsek paydaların hepsi eşit olur. Şimdi genişletme yaparken siz bilinmeyenle genişlettiğiniz sayıyı çarpmıyorsunuz genelde. Bu çok büyük bir hatadır. Çarpmak zorundasınız. Çarptığımız zaman iki çarpı A bölü sekiz büyüktür on beş bölü sekiz sıralamasını elde ederiz. A'nın en az olmasını istiyoruz ve burada iki çarpı A'dan bahsediyoruz. iki çarpı A, iki A sayısı on beşten büyükmüş. on beşten büyük olan ikinin bir katını bulmam lazım ve en küçüğünü bulmam lazım. on beşten sonra gelen sayılar on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi diye sonsuza kadar gider. Bu sayılar içerisinden en küçüğünü ve ikinin katı olanı almak zorundayız. Yani en küçüğü ve ikinin katı olan on altı olduğu için iki A dediğimiz sayı on altıya eşit olmak zorunda. Eğer ki burası on beş değil on altı olmuş olsaydı ne yapacaktık? on altıdan büyük sayılar içerisinde on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi var. Bunlardan ikinin katı olan on yediyi alamayız. Çünkü on yedi tek sayıdır ve ikinin bir katı değildir. on sekiz sayısını alacaktık.
Ancak sorumuzun özüne dönecek olursak iki çarpı A sayısı on altıya eşitmiş. iki tane A on altı ise bir tane A sekiz eder. Bu nedenle A sayısının alabileceği en küçük doğal sayı sekiz sayısı olur. A bölü yirmi küçüktür eksi üç bölü beş. A tam sayısı en fazla kaçtır? Bir önceki soruda demiştik ki bilinmeyen neredeyse onun tam zıttı yönü eşitlemek zorundayız demiştik. Bu nedenle yirmi ve beşi birbirine eşitleyelim. İkinci rasyonel sayımızı dört ile genişletirsek her ikisinin de paydası yirmi olur. A bölü yirmi küçüktür eksi on iki bölü yirmi olur. Paydalar eşit olduğu zaman payı büyük olan daha büyük oluyordu. Yani eksi on iki sayısı A sayısından büyükmüş. Ve A sayısının en fazla kaç olabileceğinden bahsediyoruz. Tabii ki de A yerine eksi on üç yazarız. Çünkü sayı doğrusunda sayılar sola doğru gittikçe küçülüyordu. Eksi on ikiden küçük bir sayı istiyorsak eğer eksi on ikinin soluna bakmak zorundayız. Solunda ise eksi on üç, eksi on dört, eksi on beş, eksi on yedi diye sayılar sonsuza kadar gidiyor. Bu sayılar içerisinde en büyüğü sıfıra en yakın olan eksi on üç sayısı olduğu için cevabımız eksi on üç olur. Dördüncü soruda yeni bir püf nokta öğreniyoruz. A küçüktür eksi iki tam bir bölü üç, B büyüktür on dokuz bölü altı. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri ve B'nin alabileceği en küçük tam sayı değerinin toplamını istiyoruz. Bunu bulabilmek için bize verilen A ve B sayılarını sayı doğrusunda gösterip öyle bulmamız gerekiyor. Şimdi eksi iki tam bir bölü üç rasyonel sayısı eksi iki ve eksi üç arasındadır. on dokuz bölü altı rasyonel sayısı ise on dokuzun içerisinde altı üç kere olduğu için üç ve dört sayıları arasındadır. Kaba taslak bir rasyonel sayı çizecek olursak eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi bize verilen bu rasyonel sayıların nerede olduğunu bulalım. Eksi iki tam bir bölü üç tam olarak şuralarda bir yerlerde. üç, e, on dokuz bölü altı rasyonel sayısı ise üç bölü, e, üç ve dördün arasında bir yerde. Şimdi A sayısını bulmak istiyoruz. A sayısı eksi iki tam bir bölü üç sayısından küçük. Ondan küçük olduğu için hemen soluna gitmemiz gerekiyor. Solunda, e, solundaki ilk sayı bizim en büyük cevabımızdır. Yani A sayısının alabileceği en büyük tam sayı değeri eksi üçtür.
B sayısına geldik. B sayısı da on dokuz bölü altıdan büyük, en küçük sayı olacak. Bu nedenle bu sayının sağındaki sayılara bakmak zorundayız. Ve sağındaki sayılardan en küçüğü hemen dibindeki olan dört sayısıdır. Yani B sayısı da dörttür. Bunların ikisini toplarsak eğer eksi üç artı dörtten cevabımız artı bir olur. Beşinci soru üç bölü altı küçüktür A bölü on sekiz küçüktür yedi bölü dokuz. A'nın alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir? Görmüş olduğunuz gibi bir bilinmeyen var. Biz demiştik ki bilinmeyen neredeyse tam tersi yönü eşit diyoruz. Hemen eşitleyelim. altı, on sekiz ve dokuz sayıların hepsini on sekizde eşitleyebiliriz. Birincisini üç ile, üçüncüsünü iki ile genişletelim. dokuz bölü on sekiz küçüktür A bölü on sekiz küçüktür on dört bölü on sekiz. Paydalar eşitse payı büyük olan büyük oluyordu. A sayısı dokuz ve on dört arasında bir sayıdır. Bu nedenle dokuz ve on dört arasındaki bütün tam sayılar A sayısı olabilir. Yani on olabilir, on bir olabilir, on iki ve on üç sayıları olabilir. Toplamda dört tane tam sayı değeri alır. Eksi bir bölü üç küçüktür A bölü yirmi dört küçüktür üç bölü sekiz. A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi yine bilinmeyenimiz yukarıda olduğu için alt tarafı yani paydaları birbirine eşitleyeceğiz. üç, yirmi dört ve sekizi yirmi dört sayısında eşitleyebiliriz. Bu durumda birincisini sekiz ile, üçüncüsünü ise üç ile genişletmeliyiz. Eksi sekiz bölü yirmi dört küçüktür A bölü yirmi dört küçüktür dokuz bölü yirmi dört. A sayısı eksi sekiz ile dokuz arasındadır. A'nın alabileceği değerleri yazalım. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş diye gidiyor. beş, altı, yedi ve sekiz. Eksi yediden artı yediye kadar olan bütün sayıların toplamı sıfırdır. Ters eleman özelliğinden. sıfır ve sekizi de toplarsak cevabımız sekiz olur. Eksi yedi bölü iki küçüktür A küçüktür beş bölü üç. A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi bu soruda dersteyken birçoğunuz e, birazcık kafası karışmıştı. Birazcık zor anlamıştı. Bakın çocuklar, burada fark ettiyseniz A sayısını rasyonel sayı şeklinde vermemiş. Bu durumda ne yapacaksınız? Hemen sağındaki ve solundaki sayıların sayı doğrusunda hangi iki sayı arasında olduğunu bulacaksınız. Eğer ki size kesir şeklinde vermiş olsaydı e, bilinmeyen neredeyse tam zıttını eşitleyerek oradan A'nın alabileceği değerleri bulmuş olacaktınız. Şimdi eksi yedi bölü iki. yedi bölü iki zaten üç buçuk demek. Yani eksi üç buçuk sayısı.
Bu da eksi üç tam onda beş demek. Yani eksi yedi bölü iki sayısı eksi üç ve eksi dört sayıları arasında. beş bölü üç sayısına bakacak olursak beşin içerisinde üç bir kere var. Bu nedenle bu sayı da bir ve iki arasında. Şimdi bir tane rasyonel sayı, e, sayı doğrusu çizelim. Bu sayı doğrusu çizmeye de kendimizi birazcık alıştıralım. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Verilen sayıların hangi iki sayı arasında olduğunu söyledik. Şimdi bunları sayı doğrusunda kabaca işaretleyelim. Eksi üç ve eksi dört arasında birinci rasyonel sayımız, bir ve iki arasında ikinci rasyonel sayımız bulunmakta. A sayısı ise bu iki sayının tam arasında ve bunun alabileceği tam sayı değerlerini istiyor. Bu iki rasyonel sayı arasında kalan tam sayı değerlerimiz eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir tam sayılarıdır. beş bölü üç büyüktür on bölü A büyüktür altı bölü beş. A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Bu sefer görüyorum ki bilinmeyen alt tarafta. O zaman üst tarafı eşitleyeceğiz. beş, on ve altı sayılarını otuz sayısında eşitleyebiliriz. Birinci rasyonel sayı altı ile, ikincisini üç ile, üçüncüsünü ise beş ile genişletirsek eğer otuz bölü on sekiz büyüktür otuz bölü üç A büyüktür otuz bölü yirmi beş. Bu sefer çocuklar üç A sayısı on sekiz ile yirmi beş arasında. Birinci püf noktamız bilinmeyen neredeyse onun tam tersini eşitlemek. İkinci püf noktamız ise bilinmeyen sayıyı hangi sayıyla çarptıysak onun katlarını aramak. Biz burada bilinmeyen sayımızı üç ile çarptık. üç ile çarptığımız için on sekiz ile yirmi beş arasındaki üçün katlarını bulmak zorundayız. Çünkü tam sayı istiyoruz. on sekiz ile yirmi beş arasında üçün katları yirmi bir ve yirmi dört sayılarıdır. Şimdi üç A dediğimiz sayı yirmi bir olabilir ve üç A dediğimiz sayı yirmi dört olabilir. Eğer ki üç A yirmi bir ise A dediğimiz sayı yedi olur. Çünkü üç çarpı yedi yirmi bir eder. Eğer ki üç A dediğimiz sayı yirmi dört ise A dediğimiz sayı sekiz olur. Şimdi A sayılarını bulduk. Bunların toplamını istiyor. yedi ile sekizi topladığım zaman cevabım on beş olur.
yedi bölü sekiz küçüktür A bölü altı küçüktür beş bölü dört. A doğal sayısının alabileceği değerler kaç tanedir? Bilinmeyen sayımız yukarıda. Bu yüzden aşağıyı yani paydayı birbirine eşitlemek zorundayız. sekiz, altı ve yirmi dördün en yakın katı yirmi dörttür. Bu yüzden birincisini üç ile, ikincisini dört ile, üçüncüsünü ise altı sayısı ile genişletiyorum. Genişlettikten sonra yirmi bir bölü yirmi dört küçüktür dört A bölü yirmi dört küçüktür otuz bölü yirmi dört olur. Birinci püf noktayı yaptık. İkinci püf noktamız ise bilinmeyeni hangi sayıyla çarptıysak onun katlarını buluyorduk. Bu sefer bilinmeyen sayımızı dört ile çarptık. Ee, yirmi bir ve otuz arasındaki dördün katlarını yazalım. yirmi bir ve otuz arasındaki dördün katları yirmi dört ve yirmi sekiz sayılarıdır. dört A sayısı ya yirmi dörttür ya da yirmi sekizdir. Her ikisi içinde bir tane değer var. dördü kimle çarparsam yirmi dört eder? altı. A sayısı altı olabilir. dördü kimle çarparsam yirmi sekiz eder? yedi. A sayısı yedi olabilir. Yani A'nın alabileceği doğal sayı değeri toplamda iki tanedir. A büyüktür eksi dört tam bir bölü beş. A sayısını rasyonel sayı şeklinde vermemiş. Bu yüzden sağındaki solundaki sayıların hangi iki tam sayı arasında olduğunu buluyoruz demiştik. Eksi dört tam bir bölü beş sayısı eksi dört ve eksi beş sayıları arasındadır. Şimdi bu rasyonel sayıyı sayı doğrusunda gösteriyorum. Eksi beş ve eksi dört. Bu rasyonel sayı bu sayının arasında bir yerde. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Bilmeme de gerek yok. A sayısı bu sayıdan büyük. A sayısı bu sayıdan büyükse bu sayının sağında mıdır, solunda mıdır diye düşünüyoruz. Tabii ki de sağındadır. Ancak diyor ki A sayısı en az kaç olabilir? Negatif sayılarda olduğumuz için sıfıra en uzak olan sayıları almak zorundayız. Bu rasyonel sayıdan büyük olan sayılar eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye artı sonsuza kadar devam ediyor. Burada en küçüğünü istediğimiz için sıfıra en uzak olan negatif sayıyı almak zorundayız. Bu nedenle cevabımız eksi dört olur. Yani A doğal sayısı en az eksi dört olur.